Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber kılığına girip bıçak çalmaya çalışacağız. Tabi siz bunu denemeyin, geri vereceğiz sonra.
Ne koyarsın?
Aynı Adopt Me'de olan gibi.
Telif kıymetli peynir.
Şu an ıı, Türk yok. Bir tane Türk var. Onu da kandıracağız ama bıçağı yok. Türk girerse kandırırız. Ama sonra geri vereceğiz, merak etmeyin. Bir de vermiyormuşum, şaka yapıyorum tabii ki de. Burada Elif diye bir tane vardı.
Abi şimdi zaten yanma derecesi aşırı çok yüksek.
Çıktı mı?
O yüzden pizzanın üzerine koymasının sebebi bu.
Neyse, Kuzey Baba herhalde.
Ne?
Eriyor. Kuzey.
Hayır ama tam böyle yanmıyor.
Şu Kuzey'i A F K değilse şey yapmaya çalışacağım. Kuzey yazalım ilk önce bir. Video yazayım. İnşallah beni tanıyordur. Yani tanıması imkansız ama.
Ben ne yapardım biliyor musun ya?
Video.
Bonfileyi alırdım, bonfileyi koyardım. Tamam mı? Ayrıca içine mozzarellalı bir dolgu da yapabilirdim.
Kardeşim videoya like atsınlar, bir şey demeyeceğim. O kardeşim.
Karides görüyor, görüyor musun? Karides.
Kardeşim, kardeşim. I love you, yes I do. Do you love you, yes I do. Kuzeycik. I love you Kuzeycik.
Böyle bir konfitür olabilir.
Kuzey arkadaşlar, herhalde Kuzey şey A F K, o yüzden ona şey yapamayacağız.
Zaten
Başka Türk girmeyecek herhalde.
Bonfile arasına eritip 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 de koyabilirsin.
O haritada dört kişi kalmışız. Katili bulmam lazım. Bu arada Rapapi kıyafeti yaptım. Bunu da neden giydiysem artık ben de bilmiyorum. Bu mudur? Bu değil ya, az önce oldu. Bu mu A F K olması kim mi? üç. Bu dört. iki, üç, dört. dört. beş, beş. Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. O mudur ki? Burada da bir tane. Evet, buymuş. Arkadaşlar kaçın.
Son kırk dakikanız.
Kaç, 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 kaç.
Artık veda zamanı.
Şu an durarak sıkmam gerekiyor. Bilgisayarım var ama bilgisayardan oynamak istemiyorum. Canım istemiyor. Aslında bilgisayardan çekebilirim. Ateşliymiş. Ben o ateşliyi nasıl öldüreceğim? Kaç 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 kaç. Run yapın arkadaşlar. Run run run. Orada bir yerde herhalde o.
Valla bu kadar düşük morallerin olduğu yerde bir kendini toparlasan çıkaracağım bir şey.
Arkadaşlar öldük. Şaşırdınız mı? Arkadaşlar ee, bir kişi kalmış. Bu da vurursa helal diyeceğim. Bu arada yakında kutu açma videosu gelecek. Tabi gelebilirse. Çünkü bayağı biraz param var. Bunu en az beş bin yapmayı planlıyorum. Bu arada diğer hesabımda da bin liram var. Yani şey yapar, şey yaparım. Yani beş bin yaparsam bu hesaptaki parayı, diğerinde bin, iki bin falan yaparsam yani toplam yedi tane kutu açmış oluyoruz. Yani takipte kalın. Neyse. Bir el daha atıp videoyu kapatıyorum. Video çok çok olmasını da istemiyorum. Çok ol, çok olmasını da istemiyorum. Ama elimden gelene kadar yapıyoruz işte. Şu an video dört dakika olmuş. beş dakika olsun kapatacağım. Ya da altı dakika olsun. iki el atak.
Ondan sonra onun haricinde karidesli midye işi yapacağım. Ondan sonra
Bu Osman herhalde beni tanımadı. Beni neden tanısın? Heron Poppy sandım. Heron Poppy gelince Heron Poppy sanıyorum kendimi.
kuşkonmaz koyacağım. Biraz mantar atacağım.
Katiliz arkadaşlar. Katil olacağız tabii ki de. Burada kaç kişi kalmış? dört kişi. Kendimizi saymazsak üç kişi. Bu arada bu elden sonra herhalde şey oluruz. Şey oluruz diyorum. altı dakika olur. Kardeş ilk önce kimle başlasak? Şuraya gireceğim ben. Burada kız vardı çünkü. Buradakiler gitsin, ben bunu öldüreceğim. Tamam. Tamam, sakin. Keşke nice alsaydım. Şuradan kaç. Kaç şuradan kaç. Koş. Şu hastayı basayım da daha hızlı koş. Bu arada arkadaşlar burada gizli yer var. Böyle sit çekip oturabilirsiniz. Güzel bir yer. Yani birçoğunuz biliyordur da ben bilmeyenlere gösterivereyim. Aa, şerifmiş.
Kapandı bu. Şu an bir tane adam kaldı. Onu da herhalde bir saat ararım ben. Bir dakikam var ama o bir dakika bir saat gibi. Ben de artık çekebilirim kılıcımı. Kılıcı bıçak demem. Abi sen bir saat aratma kendini hadi ya. Şu demin e, kesin bir yerde saklanıyor. Bu arada aha, silah almamış değil mi? Almış. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.